Burada
Çok ses geliyor.
şöyle baktığımızda
Arkadan ses geliyor.
şu bölgeye bir çekek yeri yapılmak isteniyor. Yani tekne imal ve çekek yeri yapılmak isteniyor. Halbuki burası marjinal tarım alanı. Ve yanındaki bu alanda şu anda tekne çekek ve imal yeri olarak yirmi beş binlik planda var zaten. Ve buranın marjinal tarım alanından tekne imal ve çekek yerine dönüştürülmesi söz konusu. Şimdi biz buna itiraz ettik. Çünkü şöyle tarif etmiş. Şurada da Tavşanbükü var şurada. Şu bölgede de Tavşanbükü var. Yani yeri anlayabilmek açısından söylüyorum. Biz buranın imar planının iptal ve yürütmenin durdurulmasıyla ilgili dava açtık ve süreç devam ediyor. Şimdi üretimin bu kadar azaldığı, tarım alanlarının bu kadar yok olduğu bir yerde, bir dönemde zaten yanında tekne imal ve çekek yeri varken tarım alanının cinsinin değiştirilerek tekne imal ve çekek yeri haline getirilmesi biz doğru bulmuyoruz. Yani Bozburun'la ilgili yüz yirmi dört ada sekiz parseldeki imar plan değişikliği ile ilgili bizim Marmaris halkı adına tavrımız bu. Diğer taraftan Selimiye'de bir marina projesi var. Burada marinanın olduğu yeri ben size şöyle göstereyim.
Biraz yukarı kaldırabilirim.
Marina şuraya yapılmak isteniyor. Burası Selimiye'nin hani merkez kısmı. Şu anda Muçev'in işlettiği yer. Şimdi burada yapılmak istenen şey yüz kırk beş teknelik bir yer yapılmak isteniyor. Bu burası aslında doğal karakteri korunması gereken bir alan. Ve Posidonia çayırlarının yoğun olduğu bir alan. Selimiye'nin kendisi zaten doğal bir liman. O yüzden burada ve buradaki öncelikli sorunlar çözülmemişken, altyapı sorunları çözülmemişken, imar sorunu çözülmemişken, vatandaş zaten bir sürü sorunla boğuşuyorken bu boğuştuğu sorunlara ilave getirecek bir yapılaşmanın, marina yapılaşmasının burada olması bizce çok doğru değil. Hem kamu açısından doğru değil. Sen de vatandaşın işini çözmemişiz. E buraya geliyorsun sen, buraya marina yapacağım diyorsun. Ya bir önce vatandaşın evini çözelim ya. Ya bunların her birinin beşer tane teknesi var da bağlayacak yer bulamıyor. Gidiyor ağaca bağlıyor değil yani. Bu insanlar şu anda imarsız kaçak evlerde bazen de yaptıkları imalatlar yüzünden hapiste yatıyorlar. O yüzden bu insanların buradaki marinadan önce buradaki imara ihtiyacı var. Bizim önce bunları çözmemiz lazım. Buradaki imar çözülmeden işte suyu götürdük ama yarın öbür gün bunun pis suyu var. Bu insanların yolu yok. Ama biz buraya marina yapacağız diyoruz. Ya bu tezat. Buraya milyonluk tekneleri getirirken burada vidanjörle pis su çekeceğiz. Ya bunlar Düşünülmesi gereken şeyler. Bu, bu biz çok doğru bulmuyoruz. Sürdürülebilir turizm açısından. Bu doğal limanın, bu denizin, bu denizi aldığınızda buranın normal bir Anadolu köyünden bir farkı yok. Buranın özelliği bu deniz. Burayı bitirecek veya burayı zarara uğratacak şeylere biz karşıyız. Önce kamu menfaati. Vatandaşın işini çözelim. Ha bunu yapabiliyorsak, bu irade varsa, bu güç varsa e bunu da yapalım. Yani buraya ben marina yapıyorum diyen irade buranın imarını niye çözemiyor? Ben anlamıyorum. Yani o yüzden biz Selimiye, yarın da herhalde firma halka bilgilendirme toplantısı yapacak. Ben de gideceğim yarın oraya. Ben, ben de bilgi almak istiyorum. Ne yapacaklar? Biz çünkü bunun çok doğru bir proje olduğunu düşünmüyoruz. Buranın büyüklüğünün, kapasitesinin, yerinin doğru olduğunu düşünmüyoruz. Tabii ki dediğimiz gibi biz vicdanlı, kanunlu, doğru yerde, doğru kapasitedeki her türlü projeye açığız, destekliyoruz. Marmaris turizminin gelişmesine yönelik her türlü projenin yanındayız. Ama adrese teslim bazı işleri kamu menfaati gözetilmeden, kamu menfaati öncelenmeden, daha kamunun sorunları duruyorken üzerine yeni sorun alanları yaratacak şeylerin yapılmasına da karşıyız. Önce kamuyu, kamunun işini çözelim. Onunla beraber tabii ki yatırım da gelsin. Önce burada yaşayan halkı bir rahatlatalım. Başından beri söylüyoruz. Buranın insanını zengin toprakların fakir bekçileri haline getirdiler. Biz buna karşıyız. Aynı şekilde bakın Bozburun'da şurası Topçuoğlu Parkı. Topçuoğlu Parkı'nın burada da yine yüz yetmiş yedi kapasiteli, tekne kapasiteli bir marina yapılması planlanıyor. Ya burası da aynı şekilde. Yani doğal bir liman burası da. Ve burada birinci derece doğal sit alanından nitelikli doğal koruma alanına dönüştürülmüş buranın planı. Yani eski adıyla ikinci dereceye düşürülmüş. Yani bu burada başka sorunlar var. Dediğimiz gibi altyapı sorunları var. Yani bu tekneler pis suyunu burası toparlayacak. Bu marina bu pis suyu nereye verecek? Biz daha vatandaşın pis suyunu çekemiyoruz. yüz yetmiş yedi tane daha ev demek. Tekne dediğiniz şey ev. İçinde yaşıyor insanlar. Tuvaleti var, suyu var, musluğu var. Şimdi siz yüz yetmiş yedi tane daha buradaki şu evin biz pis suyunu alamıyorken yüz yetmiş yedi tane daha evin pis suyunu almaya çalışacağız. Ya bu nereye gidecek? Şimdi vidanjörler yetmiyor. Ya o yüzden bunların çözülmeden, bunların çözülmeden başka bir şekilde bu şeylerin yapılması çok doğru değil ve bakıyorsunuz alan Muçev tarafından Asya Marina Turizm İşletmeciliği'ne ön izni verilmiş.
Yani bunlar hep bizim için soru işareti şeyler. Önce kamunun şeyini, ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Köylü vatandaşı yıllardan beri beklediği, çözüme kavuşmasını beklediği sorunları bizim çözebiliyor olmamız lazım. O yüzden e, burada biz konuyu takip ediyoruz. Arkadaşlar bir diğer konu, bir diğer konu, burası Bozburun ve Selimiye Yarımadası. Şimdi burada iki bin on bir yılındaki son sit şeyleri bunlar, statüleri. Şurası kırmızı çizgiler birinci derece, yeşiller de üçüncü derece. Yani deniz yüzeyindeki alanlar, adalar, bakın gördüğünüz gibi yerleşim alanları da üçüncü derece ama bütün bölge aslında birinci derece, iki bin on bir yılında. Şimdi geçtiğimiz günlerde bununla ilgili bir değişiklik yapıldı. Ve yirmi beş on iki iki bin yirmi dört tarihinde yüz on üç üç yüz otuz dört doksan altı sayılı olur ile onaylanan dördüncü etap Bozburun Selimiye projesi. Gördüğümüz demin birinci derece sit alanı eski tabirle ikinci derece doğa niteliği korunacak alana düşürüldü. Ama asıl vatandaşın yaşadığı yerlerde olmayan, bakın buralarda üçüncü dereceye düşürüldü. Değişiklik yapıldı yani. Daha önce de yani şimdi biz buradaki vatandaş burada yaşıyor. Burada yaşıyor. Ama biz adalarda imar planını yani sit derecesini düşürüyoruz. Biz bunu anlamadık yani. Çünkü burada kimse yaşamıyor. Buradaki sit derecesini birden niye üçe düşürüyor? Biz anlamadık yani. Ve bunu takip ediyoruz. Burada hiçbir yerleşim yok. Niye burası üç? Burada bir yerleşim yok. Ve burası, burası, burası Germe Koyu. Şöyle büyüterek anlatalım. Germe Koyu da üçüncü dereceden, şey birinci dereceden üçüncü dereceye düşürülüyor. Şurası Kuzbükü Koyu. Şurada Kuzbükü var. Burası buradaki adacıkların şey yaptığı, karayla temasını sağladığı bir yer. Yani malzemesini buradan alıp veriyor, müşteriyi buradan alıp veriyor, kara müşterisini oradaki işletmeler. Ve burayı üçüncü dereceye düşürdüler. Ve burada bir marina projesi olduğu söyleniyor. Şimdi biz bunları takip edeceğiz. Yani bölgemiz evet çok kıymetli bir bölge, çok zengin bir bölge. Üstüyle altıyla bir sürü şu anda İşte az önce de söylediğim gibi marina projeleri yapılmaya çalışılıyor. İşte bölgenin sit dereceleri değiştiriliyor. Ama biz bunlarda kamu menfaati var mı yok mu? Yıllardan beri köylünün uğraştığı sorunlar çözümü için mi yapılıyor? Biz bunların cevabını araştırıyoruz. Şu ana kadarki bu elimizdeki verilerden de bunu göremedik. Yani o yüzden önümüzdeki süreçte bunlarla ilgili Marmaris kamuoyunu biz daha fazla bilgilendireceğiz. Ama biz öncelikli olarak yarın Selimiye'de gerçekleştirecek olan marina toplantısıyla ilgili de orada olacağız. Burada evet yapılsın, yapılmasın değil ama doğru yere yapılsın, doğru kapasiteyle yapılsın ve önce köylünün yıllardan beri yaşadığı sorunu çözerek yapılsın. Yapılacaksa bir şey bu, bu bölgenin insanına da çözümler üretilerek yatırım yapılsın, yapılaşma yapılsın. Yoksa evet yatırım gelsin ama buranın insanları niye bu iyileştirmelerden, kolaylaştırmalardan faydalanamıyor? Ben onu anlamıyorum. Madem yapılabiliyor, imar değişiklikleri, sit değişiklikleri yapılabiliyor. E getirin, imar planlarını yapalım. Bu bölgenin insanı da tarlasına ev yapabilsin. Yani yıllardan beri insanlar işte ceza yiyorlar. Hapse giriyorlar artık. Bu, bu sorunlar sosyal sorunlar, sosyal olarak insanları artık zor duruma düşüren hem ekonomik hem sosyal sorunlar haline gelmeye başladı. O yüzden bu bölgenin ciddi anlamda sosyal adaleti, barışı sağlayacak bir anlayışa ihtiyacı var. Yani sadece bu toprakların marinaya ihtiyacı yok. Sadece bu toprakların büyük şirketlerin yapacağı yatırımlara ihtiyacı yok. Bu topraklarda yüzyıllardır yaşayan insanlar var. Ve yüzyıllardır bu sorunu sırtlamış, omuzlamış insanlar var. Biz onların sorunlarını görmezden gelerek buraya yatırım geldiğinde bu, bu insanlar yani yıllar boyunca da bu sorunlarla mı uğraşacaklar? O yüzden iki bin yirmi beş yılında suyu yeni getirebildik imar yoluyla. Artık bakın yeraltı suları, doğa ne hale geldi? Biz hala doğayla ilgili mücadeledeyiz. O yüzden e, biz önümüzdeki süreçte bu konuların takipçisiyiz. E, ve bunların yapılmasıyla beraber evet yatırım gelsin ama kamunun, vatandaşın, köylünün isteği, ihtiyaçları da öncelenecek ve yapılacak şekilde e, önleri açılsın diye buradan e, paylaşmak istiyorum. E, bütün kamuoyuna da saygılarımı sunuyorum.